Hayvanlara baktığımız zaman hayvanlarda çok daha garip neticelerle karşı karşıya geliyoruz göz mevzuunda. Birkaç misal verip geçeyim, sıkılmayınız. Bunlar oldukça enteresan şeyler. Etrafta bilinmesinde fayda var. O kadar küçük hayvanlar var ki biliyorsunuz, ayakta kalmayın, oturmalarını rica ediyorum. Dikkati çekiyorsunuz, oturun. O kadar küçük hayvanlar var ki hepsinin gözü var. Hepsine Cenab-ı Hak göz vermiş. Mesela hiçbirimizin dikkatini çekmeyen bir hayvan var. Sinek, ev sineği. Bütün evlerde etrafta bulunan sinek. O kadar harika bir yapıya kavuşturulmuş ki göz bakımından. Açık kitapları okuduğumuz zaman görüyoruz. O sineklerin iki tane gözü var hani böyle kafasında. İlim adamları diyorlar ki bir sineğin gözü üç yüz altmış petekten meydana geliyor. üç yüz altmış petek. Ne demek üç yüz altmış? üç yüz altmış bir dairedir. Bir daire, yani yuvarlak bir daire üç yüz altmış derecedir. Cenab-ı Hak sineğin gözünü tam bir daire içinde üç yüz altmış petekten meydana getirmiş. İnsanlar sadece baktığı istikameti gördüğü halde, sağımızı, solumuzu ve arkamızı göremediğimiz halde üç yüz altmış derecelik bütün bir etrafı ve daireyi bir sinek rahatlıkla görebilmektedir. Ardını, her tarafını rahatlıkla görebiliyor. Ona Cenab-ı Hak bu kadar geniş bir göz imkanı vermiş. Kartallara, akbabalara, doğan dediğimiz, şahin dediğimiz o yırtıcı kuşlara öyle kuvvetli bir göz verilmiş ki elimizde kitaplar var, Hayvanlar Alemi diye bende de mühim bir kitap var, orada gördüm. O kartal, akbaba, şahin, doğan diyoruz ya, öyle kuvvetli bir göz vermiş ki Cenab-ı Hak ona, ilim adamları katiyen ifade ediyorlar. Eğer o kartalda, akbabadaki, doğandaki göz insanlarda olsaydı beş yüz metre mesafedeki bir gazeteyi vallahi rahatlıkla okuyabilecekti. Ona çok kuvvetli bir göz vermiş Cenab-ı Hak. Akıl vermemiş ama göz çok güçlü bir göz vermiş Cenab-ı Hak. Ta yukarıda uçuşurken o kartal akbaba yukarıda uçuşurken yoncaların arasında kaynaşan küçük bir tarla faresini iki yüz metre yukarıdan görüyor, gelip alıp havaya kaldırıyor. Rızkını çok kolay bulabilsin diye ona göz kuvveti vermiş Cenab-ı Hak. İnsanlara bu kuvvet yok. Ama insanlar bu eksikliği akılla, fenle, teknikle izale ediyorlar tabii. Çok küçük şeyleri de biz göremiyoruz. Çok küçük şeyleri de biz göremiyoruz. Ama bir baykuş bizden çok daha küçük şeyleri görebilir. Bakınız, baykuş diyoruz ya hani, yıkık viranelerde öten bir hayvan var baykuş. Bir gece ne kadar karanlık olursa olsun, baykuş denilen hayvan soğuk otların üzerinde sıcak bir fareyi anında görüyor ve derhal yakalayıp yiyebiliyor. Karanlıkların zifiri halindeyken bile. Cenab-ı Hak ona o gözü vermiştir. Bazı hayvanlarda o kadar çok göz var ki iki gözden tutun da birkaç bin adet göze kadar göz var hayvanlarda. Birkaç bin tane göz var. Sineği misal olarak verdim. Şimdi bir de hiç gözü olmadığı halde, ışıktan kaçtığı halde, karanlıklarda yaşadığı halde hayatını devam ettiren bir kuştan bahsedeyim. Allah'ın kudretlerini görelim ki hükümlerine kalbimiz daha çok yapışsın. Kainattaki gözlere, kulaklara, eşyalara, maddelere, mahlukata hükmeden kanunları tanımadıkça vallahi İslam'ı tanımak mümkün değil. Oradan oraya geçmek lazım geliyor. Bakınız bir hayvan var, karanlıklarda yaşıyor, bodrum katlarında, mağaralarda, böyle rutubetli yerlerde, çarpık kaya parçaları arasında hiç ışığı sevmiyor, güneşten kaçıyor, kaçıyor, hiç gözü yok bu hayvanın.
Bir kuş ama memeli bir kuş, yarasa ismindeki bir hayvan. Yarasa. Bu hayvan katiyen gözüyle değil, başka bir aletle eşyayı tanıyor. Avını yakalıyor, gıdasını, erzakını buluyor, yiyor. Nasıl olduğunu ilim adamları hayretle takip ediyorlar. Kısaca izah edeyim. Mağaralarda yaşadığı halde, hızla uçuştuğu halde, gözleri de olmadığı halde hiçbir mağaraya çarpmıyor, ağaçlara çarpmıyor, tellere çarpmıyor. Rahatlıkla gidip mağarasını, yuvasını hiçbir şeye değmeden gözü olmayan bu hayvan gidip yerini bulabiliyor. Nasıl buluyor? Yarasa. Efendim şöyle bir Cenab-ı Hak ona bir cihaz vermiş. Hak Teâlâ şöyle bir sistem ona vermiş. Gözünü almış o hayvanın, göz, ziya, ışık ona fayda vermiyor ama öyle bir kulak vermiş ki yarasaya, öyle bir kulak vermiş ki insanoğlunun hiçbir zaman oradan doğruya kulağıyla işitemediği seslerin tamamını işitiyor. Ses işitme kabiliyeti. Bakınız, hani insan ses, şu gırtlağımızda hançere diye bir şey var biliyor, hançere, ses tellerimiz var bizim. Böyle nefes verdiğimiz zaman sesimiz, ses tellerimiz ses çıkarıyor. O kadar hızlı bir titreşim oluyor ki, o sazın veya gitarın tellerinin böyle titreşmesi gibi ses verirken de gırtlağımızda, hançeremizdeki ses telleri titreşiyor. O titreşmeden dalgalar meydana geliyor. Dalgalar da sesi götürüyor. Dalga, ses dalgaları, ses titreşimleri. İnsanın hançeresi saniyede yetmiş beş ila yüz arasında ses titreştiriyor. Bizim hançeremiz, ses tellerimiz saniyede yetmiş beş ila yüz kadar ses titreşimi meydana getirebiliyor. Evet. Fakat insanların sesi saniyede titreşim miktarı bakımından bin dört yüz hertz'i geçmiyor. Fakat yarasalar gırtlaklarındaki ses telleriyle öyle bir sistem kurulmuş ki saniyede otuz ila yüz bin derece arasında ses titreşimi meydana getiriyorlar. Saniyede yüz bin titreşim. İnsanın bin dört yüzü geçmiyor. bin dört yüz nerede? yüz bin titreşim nerede? Yarasada. Ve biz bu sesleri katiyen duyamıyoruz. İnsanların kulaklarının işitmediği sese bugün fizik ilminde, fizik ilminde, bugünkü fizikoteknikte ilim adamları ultrasonik sesler diyorlar. Yani insan kulağının yakalayamadığı sesler. Ama yarasa yakalayabiliyor. Bakınız, ultrasonik sesler diyoruz bunlara. Bu sesi dalgaların yansımasından etrafını tanıyor. Hançeresinden bir ses çıkarıyor yarasa, o sesi dalga dalga yayıyor. O kadar hızlı bir ses çıkarıyor ki yayılan ses gidiyor, bir kaya parçasına çarpıyor, geliyor. Tekrar yansıyor, aksediyor, ses geriye geliyor. Onun kulağı hemen sesi işitiyor. Önünde bir kaya parçasını olduğunu anlıyor. Çarpmamak için sağa kaçıyor yarasa. Orada da varsa sola kaçıyor. O kadar ani, hızlı bir hareket ediyor ki seslerini vermek, aynı sesi almak vermek suretiyle, yansımayı aks-, aksül ameli görmek suretiyle istikametini tayin ediyor. Ve o kadar duyarlı bir kulağa malik ki çıkardığı ses dalgası, dikkat ediniz, o kadar hızlı bir ses titreşimi yapıyor ki iki metre mesafedeki, iki metre mesafedeki bir tel, ama o kadar ince bir tel ki milimetrenin beşte biri kadar incelikteki bir tele çarpıyor, ses geri geliyor, kulağına alıyor sesi, mesafeyi anlıyor, o bir milimetrenin beşte biri inceliğindeki kıla, tele çarpmadan yolunu devam edip gidiyor. Hassas bir hayvan. Gözü olmadığı halde bu şekilde devam ediyor.